Ya bu ne ya? Elinde aldılar ya. Üf, ne oynayak? Şunu şöyle sıralama ya oyun. Ne oynayak, ne oynayak? Nani oynayak? Yeni çıkarttım Nani'yi. Arkadaşlar e, bu videoyu izledikten sonra beğenip abone olduktan sonra e, Crow'la hesap veriyorum. O videoyu da izleyin ve eğer e, o videoda da hala abone olmadıysanız abone olun ve eğer ona yirmi like gelirse bu sefer Spike'la hesap vereceğim. İt ya. Ne oldu? Nani o kadar kolay mı alınırmış? Bo. Aa, bo muydu? Bu lan. Bu bu. Yanımda Arap oynuyor. Vaşşadul vaşşat. It's the Arab. It's the Arab. It's the Arab. It's the Arab. Bak Nani'deki mesela en sevdiğim özelliği bu. İt ya, öldür onu, öldür onu. Ha. Bak şimdi gidip ben size alacak onları. Bok. Olmadı. Orospuluk yapmadı. Helal olsun. Yine de Arapsın.
Ya yanlış yere gitti ya. Hop bir iki. Dur öldürme işte ya. Of ya. Eğlenecektim ben ama. Bir maçta bununla oynadık. Ne oynayak başka? Hmm, ne oynayak? Max oynayak. O da yok bu, bu, bu koridorda Max değil. Gelin hadi Frank oynayak. Ee, şimdi ona kadar ne oynadım? Nani ile Nita. Nani oynayayım yine. Oh. Oy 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 oy. O benim, o benim, o benim, o benim. Öldürmeyin beni, öldürmeyin. Öldür. Hayır, hayır. Arkadaşlar götümü yırtı yırtı kurtuluyorum. Cidden götümü yırtıyorum. Başka bir yerimde yırtıldı ama orayı söylesem YouTube algoritması bana kızar. İyi, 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 iyi. Ya bak benim ayım orada iş yaptı. Sen ne yapıyorsun Claude? Ha? Anca orada saklan. Velet. Al işte. Mal. Malsın. Ya. Neyse. Nerede bu nerede? Pemme olsa, Bibi mi olsa. Sandy varmış. Bir kere daha. Neyse hadi bir kez daha Nani ile oynayak. Arkadaşlar size Nani'nin şu anda gizli bir özelliğini göstereceğim.
Bekleyin videonun sonunda. Ve eğer bu Nani'nin gizli özelliğini ana ekranda kullanırsanız size Crow, Leon ve Surge veriyor. Ama işte videonun sonuna kadar dur- duracaksınız. Ben ne videonun başında vereyim? Hmm. <laughs> Şimdi arkadaşlar, Nani'nin gizli özelliğini görmeye hazır mısınız? Bakın, Nani'yi alıyorsunuz. on kez yükseltiyorsunuz ve yıldız gücü veriyor. <laughs> Arkadaşlar, bu size bir ders olsun. Hiçbir şekilde şu kadar bana like atın ve e, size efsanevi çıksın. Öyle bir dünya yok. Sizi kandırıyorlar. Sırf izlenme kazanmak için böyle yapan kişiler var. Ve siz onlara inanmayın. Arkadaşlar, şimdi eğer bu videoya yirmi like gelirse, Crow verdiğim hesaba ise otuz like gelirse Spike'lı hesap artı Nani'li hesap vereceğim size. O da yetmedi. Surge'li hesap da vereceğim. Ama, ama Surge'li hesap için yüz beğeni gerek. Surge diyoruz. Ay nereye gidiyorum? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.